Merhabalar. Bugün 10. sınıf fizik yazılısı için son defa sorular çözeceğiz. Bu soruları ve çözümleri izleyip beğendiyseniz abone olmayı da unutmayalım. Bilgi Sarmal Yayınları sorusu. Doğrusal bir yolda ilerleyen ve ilk hızı 30 metre bölü saniye olan bir araca ait ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın 0-2 saniye aralığında yaptığı yer değiştirme x1, 2-4 saniye aralığında x2, 4-6 saniye aralığında x3 olduğuna göre x1, x2 ve x3 arasındaki ilişki nedir? Bu tip ivme zaman grafiğini gördüğümüz sorularda direkt yer değiştirmeye geçmeyin. Önce hız zaman grafiği çizin. Ben bir basit çizim yaptım. Yalnız burada ivme zamanda hız değişimini hesaplamalıyım. İvme zamanda hız değişimi nasıl hesaplanır? Tabii ki alan hesabıyla. Ben buranın alanını aldığımda hızdaki değişimi bulurum. Yani 6 çarpı eksi 5, buradan eksi 30 metre bölü saniye hız değişimi bulurum. Yani buradaki eksi yavaşlama. Aracın hızı nedir? 30. Ne kadar hızı azalacak? 30. Demek ki 6 saniyenin sonunda hızı 0 olacak. Burada zamanları birbirinden ayırt edersem 0. saniye, 2. saniye, 4. saniye, 6. saniye. Hız zaman grafiğinde alan yer değiştirmeyi veriyordu. Öyleyse 0-2 saniye aralığında yer değiştirme şu alandır. 2-4 saniye aralığındaki yer değiştirme de şu alandır. 4-6 saniye zaman aralığında yer değiştirme de şudur. Gittikçe azaldığını gördüğümüze göre demek ki bu sorunun cevabı Adana'dır. Bilgi Sarmal Yayınları sorusu. Doğrusal bir yolda şekilde gösterilen yönlerde ve hız büyüklükleriyle hareket eden K, L ve M araçlarından K aracı L aracıyla aynı hizaya geldiği anda K aracının M aracına uzaklığı X oluyor. Buna göre X kaç metredir? Bir defa K aracı L aracına ne kadar zamanda ulaşıyor? Onu da tabii ki ara uzaklığı fark hız kapatır deyip bulacağız. Ara uzaklık 100 metre.
Fark hız 12 eksi 7 çarpı zaman. Buradan 5 buluruz. Karşı tarafı da alınca 20 saniye diye yakalamış oluruz. K başlangıçta burada, M ise burada. Her ikisi 20 saniye boyunca hareket edecek. Biz biliyoruz ki K'nın aldığı yolu şöyle bulacağız. Hızı çarpı süre. Yani V çarpı T. Buradan 240 metre buluruz. Demek ki bu 240 metre sağa gidecek. M'nin gittiği yolu bulalım. Onun hızı 8 çarpı süre 20. Buradan da 160 metre. Demek ki diğeri de 160 metre yol gidecek. Bu iki uzaklığı birbirleriyle toplasak tabii ki 400 metre yapar. Oysa aralarındaki uzaklık ne kadar? 250 metre. Bunun farkını aldığımızda 150 metre buluruz. Yani aslında K sağ tarafa geçmiş, M de sol tarafa geçmiş. Arada 150 metre. Yani birbirini geçerek arayı tekrar ne yapmışlar? Açmışlar. Doğru cevap Ceyhan'dır. Bilgi Sarmal Yayınları sorusu. Kontrolünü kaybeden bir uçak yere dik doğrultuda şekildeki gibi inerken hızı 378 metre bölü saniye olduktan 9.2 saniye sonra yere çarpıyor. Buna göre uçağın yere çarpma hızı kaç metre bölü saniyedir? Bu soruyu yukarıdan aşağı atılan bir cismin son hız formülünü yazarak hesaplayabiliriz. Son hız eşittir ilk hız artı g çarpı t. İlk hız ne? 378 artı 10 çarpı 9.2. Buradan son hızı 470 metre bölü saniye olarak buluruz. Bu da cevap olarak Ceyhan'dır. Aydın Yayınları sorusu. Düz bir yolda 10 metre bölü saniye hızla hareket eden araç 2 metre bölü saniye karelik sabit ivme ile yavaşlayarak duruyor. Buna göre araç duruncaya kadar kaç metre yol alır? Bu soruyu grafikten çözebiliriz. Bir hız zaman grafiği çiziyorum. İlk hızımız ne kadar? 10. Olayın sonunda hızımız ne kadar? 0. Çünkü durduğunu söylüyor. Bunu ne kadar zamanda gerçekleştirdi? Onluk hızı ikilik ivme ne kadar sürede bitirir? Tabii ki 5 saniyede.
Böylelikle ben şu alanı hesaplarsam gittiği yolu bulacağım. Yani 10 çarpı 5 bölü 2, o da 25 metre diye sorumuzu çözeriz. Bilgi Sarmal Yayınları sorusu. Sürtünmesiz ortamda 10 metre bölü saniye sabit hızla yükselmeye başladığı anda balondan bir cisim yere göre serbest bırakılıyor. Cisim yere 40 metre bölü saniye hızla çarptığına göre cisim yere düştüğü anda balonun yerden yüksekliği kaç metredir? Yukarı doğru 10 metre bölü saniye hızla yükselmekte olan bir balon bir cismi yere göre serbest bırakıyor. Yani hızı 0, ilk hızı 0. Cisim serbest düşme yapıyor ve yere 40 metre bölü saniye ile çarpıyor. Serbest düşen bir cismin son hızı nasıl bulunur? V eşittir G çarpı T. Son hız 40 ise yer çekimi ivmesi 10 olduğuna göre ne kadar saniyede düştüğünü bu şekilde bulmuş oluruz. Ne kadar yüksekten düştüğünü nasıl bulacağız? H eşittir 1 bölü 2 GT kare formülünden. Yani 1 bölü 2 yer çekimi ivmesi 10, zamanın karesi de 16. Buradan 80 metre yükseklikten düştüğünü söyleyebiliriz. Cisim 4 saniyede yere 40 metre bölü saniye hızla çarpana kadar balon da sabit hızıyla 10 sabit hızıyla t sürede yani 4 saniyede 40 metre yükseklik çıkmıştır. Böylelikle cisim yere çarptığında balonun yerden yüksekliğini hesaplamak istesek 80 metre artı 40 metre yani 120 metre yüksekte olduğunu bulabiliriz. Bilgi Sarmal Yayınları sorusu. T eşittir 0 anında başlangıç noktasından harekete başlayan aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre araç 12 saniye sonunda kaç metre yer değiştirmiştir? Hız zaman grafiğinde taralı alan yapılan yer değiştirmeyi verir. Üstteki alanlar sağa doğru yer değiştirmeyi, alttaki alan ise sola doğru yer değiştirmeyi bize anlatır. İlk 4 saniyede artı 4 çarpı 4 kadar yer değiştirme yapılmıştır. 4 ve 8 saniye aralığında yine artı 4 çarpı 2 diye bu şekilde yer değiştirme yapılmıştır.
Oysa 8-12 zaman aralığında eksi 3 çarpı 4 kadar yer değiştirme yapılmıştır. Burada artı 16 var. Burada artı 8 var. Burada eksi 12 var. Şu ikisinin toplamı 24 yapar. 12 çıkardığımızda sağa doğru net 12 metre yer değiştirmiştir diye soruyu çözeriz. Endemik Yayınları sorusu. 10 metre bölü saniyelik sabit hızla düşey olarak yükselen bir balondan balona göre serbest bırakılan bir bilye 4 saniye sonra yere düşüyor. Bilyenin bırakıldığı yüksekliği ve çıktığı en yüksek noktanın yerden yüksekliğini bulunuz. 10 metre bölü saniyelik bir hızla yükselen balondan balona göre bir cisim bırakırsan o cisim de yukarıya doğru 10 metre bölü saniye hızla hareket eder. Yani balonun hızını devralır. Cisim bundan sonra yukarıya doğru atış hareketi yapar, durur ve tekrar aşağıya ne yapacaktır? Düşecektir. Bu bir aşağıdan yukarıya düşey atış hareketidir. Aşağıdan yukarıya düşey atış hareketini yer değiştirme yönünden incelersek V0T eksi 1 bölü 2 G T kare yazmamız gerekir. H'ı bilmiyoruz. V0'ımız işte balondan devralınan onluk hız. 10 çarpı süremiz 4 saniye eksi 1 bölü 2 G çarpı 4 saniyenin karesi. Burası 40 metre yapar. Burası da 80 metre yapar. Sonuç eksi 40 metredir. Niye eksi? Çünkü atıldığının üstüne çıksaydı H artı olurdu. Atıldığının altındaki yükseklik olduğu için eksi. Demek ki ben burada H'a 40 metre diyebilirim. Sadece yukarıya ne kadar çıkar desek, o çıktığı mesafeye de H üssü desek, bunu nasıl bulacağız? Zamansız hız formülünü kullanabilirim. Son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi eksi 2 G H üssü. Verileri yerine yazarsam son hızın karesi tabii ki 0, ilk hızın karesi 10'un karesi 100, eksi 2 çarpı G çarpı H üssü. 20 H üssünü bu tarafa taşırım. 100'e eşitlerim. Buradan da H üssünü 5 metre diye bulurum. Cismin en fazla çıkabildiği yükseklik nedir denildiğinde Daha önce 40 metre yukarıdaydı. Bir 5 metre daha yukarı çıkınca yerden yüksekliği 45 metre kadar olacaktır. Endemik Yayınları sorusu. Bir yapının üstünden düşey yukarı doğru atılan bir taşın hızının uçuş süresince zamanla değişimi grafikte gösterildiği gibidir. Buna göre yapının yüksekliği kaç metredir? Sorunun şeklini çizmeye çalıştım. Bir yapının en üst noktasından yukarıya doğru atılıyor. Yukarı çıkıp tekrar yere düşüyor. Şimdi bu hız zaman grafiğinde şu alan bize çıktığı mesafeyi, yani şurayı verecektir. H üssünü. Şu alan ise aşağı düştüğü miktarı verecektir. O da şurasıdır. Burası da H çift üssüdür diyebiliriz. H çift üssünü bulur. H'ı da çıkardığımızda biz binanın yüksekliği H'ı bulabiliriz. Şimdi alan hesabı yapalım. Burada 30 çarpı 3 bölü 2 var. Yani 45 metre. Yalnız alttaki alanı hesap edebilmem için şu hız değerini bilebilmeliyim. Biz biliyoruz ki hız zaman grafiğinde grafiğin eğimi ivmeyi verir. Yani şu açının tanjantıyla bu açının tanjantı aynı ivmeyi vermeli. Kimi? Yer çekimi ivmesi, yani onu vermeli. Sol tarafta bakalım. 30'u, yani eğim dediğimiz şey tanjanttır. Karşıyı komşuya bölmektir. 30'u eğer biz 3'e bölersek 10 yapıyor mu? Evet. Şimdi de şu değeri ben 5'e bölersem 10 yapmalı. Öyleyse burası 50. Yani bu değer, hız değerimiz eksi 50 metre bölü saniye. Yani aşağı doğru olduğu için eksi yazdım. Şimdi alan hesabını yapalım. 5 çarpı 50 bölü 2. Bu da 125 metre yapar. Öyleyse bu cisim yukarıya 45 metre çıkmış, aşağıya 125 metre düşmüş. Aradaki fark olan h ise tabii ki 80 metredir. Endemik Yayınları sorusu. 80 metre yükseklikten serbest bırakılan bir cisim yere çarpmadan önceki son 2 saniyede kaç metre yol alacağını bulunuz. Demek ki yüksekliği iki bölgeye ayırmışız. İlk 2 saniye, son 2 saniye.
Ben hızlarını söylemek istiyorum. İlk hızı 0. 2 saniye sonra hızı nedir dediğim zaman biz biliyoruz ki serbest düşmede hız formülü G çarpı T'dir. Eğer ben buraya 10, buraya da 2 yazarsam son hızını 20 metre bölü saniye bulurum. Demek ki cisim buradan geçerken hızı 20 metre bölü saniye. 4 saniye sonra yani toplam olarak hareketinin sonunda hızı nedir dediğimizde bu kez hızımızı biz 10 çarpı 4 saniye yani 40 metre bölü saniyeyi buluruz. Demek ki yere 40 metre bölü saniye ile çarpıyor. Şimdi aradaki aldığı yolu ben ortalama hızla bulsam, yani alınan yükseklik eşittir ortalama hız çarpı zaman diye yazsam. Şimdi bu harekette ilk hız ne? 20. Son hız ne? 40. Toplayıp 2'ye bölsem, ortalama hızı bulup zamanı da 2 saniyeyle çarpsam, çünkü buradaki süre 2 saniye. Buradan 60 metre düştüğünü bulmuş oluruz. Endemik Yayınları sorusu. Doğrusal yatay yolda sürati 20 metre bölü saniye olan bir otomobildeki sürücü 25 metre ilerisinde sürati 15 metre bölü saniye olan kamyona çarpmamak için frene basıp sabit ivme ile yavaşlıyor. Buna göre otomobilin yavaşlama ivmesinin büyüklüğü en az kaç metre bölü saniye kare olmalıdır? Bu soruyu çözmenin en pratik yolu şudur. Kamyonu bir an duruyor kabul edelim. Yani 15'lik hızını yok edelim. O zaman arkadakinin hızı ne olur? 5 metre bölü saniye olur. Sanki kamyon duruyor, arkadaki de ona 5 metre bölü saniye hızla geliyor. Çarpmaması için ne yapması lazım? Arkadaki aracın kamyona ulaştığında onun da hızının sıfır olması lazım. Öyleyse arkadaki düzgün yavaşlayan doğrusal hareket yapacak. Zamansız hız formülünü kullanırsak, yani son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi eksi 2ax formülünü yazarsak bu soru hemen çözülür. Araç kamyona ulaştığı hızı ne olacaktı? 0. Son hızın karesi 0. Eşittir. İlk hızın karesi 25 eksi 2 çarpı a çarpı 25 metre yol. Şu 50a'yı karşıya alırım.
Buradan da her iki tarafı 50'ye böldüğümüzde ivmeyi 1 bölü 2 metre bölü saniye kare buluruz. Endemik Yayınları sorusu. Doğrusal bir yolda 10 metre bölü saniyelik sabit hızla giden bir araba şekildeki K noktasına geldiği anda onun 50 metre gerisinde ve yolun diğer şeridinde onunla aynı yönde 30 metre bölü saniyelik hıza sahip başka bir araba sabit ivme ile yavaşlamaya başlıyor. İki arabanın ön kısmının L noktasından geçen çizgiye aynı anda varabilmesi için arkadakinin yavaşlama ivmesi kaç metre bölü saniye kare olmalıdır? Önce kırmızı aracın L noktasına ne kadar zamanda geldiğini görelim. Tabii ki sabit hızla geldiği için yer değiştirme formülümüz sadece hız çarpı zaman. Yer değiştirme 100 eşittir hızı 10 çarpı zaman. Buradan zamanı biz 10 saniye buluruz. İkinci araç yavaşlama hareketi yaparak bu yolu alır ve onun için ivmeli hareket olduğundan V0t eksi 1 bölü 2 a t kare diye düzgün yavaşlayan doğrusal hareketin yol denklemini yazarız. Yolu ne kadar? Tabii ki toplam olarak 150 metre eşittir. Hız 30 çarpı zamanımız 10 eksi 1 bölü 2 çarpı ivmeyi bilmiyoruz. Zamanın karesi 100. Şurası 300 yaptı. Burası 150 idi. Eksi burası da 50A yapar ki 50A'yı artı olarak karşıya taşıyalım. 150 de 300'ün yanına eksi olarak giderek 150 kalır. Buradan A'yı biz 3 metre bölü saniye kare diye hesaplarız.